Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle tüm kış tüketebileceğiniz, özellikle çalışan hanımlara kolaylık sağlayacak muhteşem salata tarifi paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli ve çok da pratik. Sadece doğrama işlemi var. Biraz uzun sürecek olan. Onun dışında hiçbir zorluğu, hiçbir zahmeti olmayan, hemen hemen her markette bulabileceğiniz malzemelerle yapacağımız muhteşem bir salata. Konserve yapacağız salatamızı. Tüm kış dediğim gibi tüm kış, hatta yaza kalırsa yazın bile kolaylıkla tüketebileceğiniz muhteşem bir salata. Lahana, havuç ve kapya biberin birleşimiyle yapabileceğimiz muhteşem bir tarif. Size tüm detayları, tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle lahanamız var. Lahanayı seçerken mümkün olduğunca sert bir lahana seçiyoruz. Dolmalıklardan hariç diyelim. Lahanamızı şöyle ince ince doğramalar yapacağız. Önce ben 4'e bölüyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi küçük parçalara bölüp ince ince doğramaya başlıyorum. Burada malzeme listesini açıklama kısmına da yazacağım. Bir adet orta boy lahanamız var. Tabii bu malzemeleri arttırabilir, azaltabilirsiniz. Lahananın içerisine ekleyeceğiniz, ben mesela 1,5 kilo havuç kullandım. 1,5 kilo da kapya biber kullandım. Hayır ben havucu çok seviyorum diyorsanız veya kapya biberi çok seviyorum diyorsanız bu malzemeleri arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihiniz. Şimdi kapya biberlerimizin de tohumlarından ayırdık. Onları da küp küp ince ince doğramaya çalışıyoruz. Bu arada lahanalarımızı da geniş bir kapta iyice yıkıyoruz. Doğradığımız lahanaları. Kapya biberleri daha önceden tohumlarından ayırırken yıkamış oluyoruz. Daha sonra havuçlarımız soyup yıkayıp böyle ince ince biraz uzun olacak şekilde gördüğünüz gibi videodaki gibi doğrama yapıyoruz.
Lahanaları yıkadık. İçerisinde su olmaması için temiz bir bezi üzerine suyunu çekmesi için lahanaları seriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi lahanalar ve diğer sebzelerimiz, havuç ve kapya biberimizin tamamıyla kuru olması gerekiyor ki konserve yapacağız. İçerisinde su olursa ekşime yapacaktır. Bu sebeple kuru olmasına özen gösteriyoruz. Kuruduktan sonra geniş bir kaba malzemeleri alıp bir orta boy lahana ve 1,5 kilo havuç, 1,5 kilo kapya biber için toplamda 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sirke, 3 yemek kaşığı kalın tuz, 2-3 yemek kaşığı da şeker ilave edip elimizle harmanlıyoruz. İyice harmanlarken zaten sirkenin ve tuzun, yağın vermiş olduğu aralarına girmiş olmasıyla birlikte biraz daha sönüyorlar diyeyim. Şimdi bundan sonrası sizin tercihiniz yine dilediğiniz büyüklükteki kavanozlara, ister yarım kiloluk ister 1 kiloluk kavanozlara doldurma işlemi gerçekleştiriyoruz. Ben 1 kiloluk kavanozları tercih ettim. Dilerseniz daha ufak kavanozlarla porsiyonlukta doldurabilirsiniz. Sıkı sıkı doldurmaya özen gösteriyoruz. Üzerine baskı uygulayarak dolduruyoruz. Konserveyi yapacağımız zaman suyla kaynama işlemi gerçekleştiğinde zaten biraz daha kavanozun ağız kısmı boşalacaktır. Çok pratik oluyor. Dediğim gibi çok da lezzetli oluyor. Özellikle durdukça daha da lezzetleniyor. Yaptığınız gibi tüketebilirsiniz. Hemen ertesi günde tüketebilirsiniz. Birkaç gün sonra da tüketebilirsiniz. Tabii ki durdukça çok daha lezzeti artmakta. Özellikle konserve yapacağımız için kapaklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi kalan içerisindeki suyu da kavanozlara paylaştırıyorum.
Kavanozlarımızın kapakları yeni kapak olmalı, sıkı kapak olmalı. Döndüğü zaman mutlaka kavanozun kapağını değiştirin. Eşiniz, oğlunuz varsa mutlaka onlara bir kere daha sıktırın kapakları. Çünkü sağlam kapak uzun süre dayanacaktır ve dediğim gibi sağlık açısından sıkı kapak olması önemli. Yoksa malzemeler ekşiyecektir. Gördüğünüz gibi genişçe bir tencerenin üzerine boğaz kısımları diyeyim, kavanozların boğaz kısmına gelecek kadar sıcak su doldurup ocağa da yakıyoruz. Kavanozlarımızı en az 10, en fazla 20 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Bu işlemi yaparken lütfen çok dikkat edelim. Kavanozlarımızı kaynattıktan sonra bir bezin üzerinde demlemeye bırakacağız. Aynı yoğurt mayalar gibi. Kapaklarımızın havalarını da daha sonra üzerlerine bastığımız zaman anlarız. Baskı uyguladığınızda tıkırtı yoksa zaten havasını almış, çekmiş, vakumlanmış demektir. Gördüğünüz gibi açarken de çok zorlanıyorsunuz. Yemeğe hazır, elinizin altında kolaylıkla tüketebileceğiniz hazırda bir salata. İster tek salata tüketin, ister yemeklerinizin yanına garnitür olarak kullanın. Gerçekten çok çeşitli, çok güzel bir salata. Mutlaka deneyin. Bu video ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle yanıtlamaya çalışırım. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.